Kesin Bilgi kanalından merhaba. Bu videomuzda sizler için Türkiye'de en çabuk ve hızlı satılan ikinci el araba modellerini araştırdık. Bu araçlar neden ikinci el araç almak isteyen sürücülerin tercih nedenleri arasında yer alıyor? Biraz da bunlara değindik. Araç almadan önce ihtiyaç dahilinde ben bu aracı ne kadar sürede satabilirim, zarar eder miyim gibi soruları kendilerine ve çevresindekilere soran sürücüler en başta piyasanın en çok tutulan modelleri diye tabir edilen araçlara yöneliyor. Biz de sizler için Türkiye'nin en çabuk ve hızlı satılan ikinci el araba modellerini bir araya getirdik. En hızlı ve çabuk satılan araçlar kullanıcılarına mali olarak zarar vermese de bazı dezavantajları bulunuyor. En çok tutulan araç modelleri olarak da bilinen bu araçlar çoğu kullanıcı için tercih nedeni olduğundan araç çok hızlı el değiştirebiliyor veya kullanım odaklı yaşına göre ortalamanın üzerinde kilometre yapabiliyor. Hal böyle olunca söz konusu araçların büyük bir bölümü olması gerekenden fazla yıpranıyor. Türkiye'nin en çabuk ve hızlı satılan ikinci el araç modellerine geçmeden önce sizden kanalımıza abone olmanızı ve diğer videolarımıza da göz atmanızı rica ediyoruz. Ayrıca videomuzdaki araçlardan favoriniz olan araç varsa bu araçların sevdiğiniz yanlarını yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Fiat Egea. Sportif görünümü ve gençlerin ilgisini çeken, üretiminin büyük bölümünü Türkiye'de gerçekleştiren bu otomobil, yedek parçasının ucuza bulunması, bagaj hacmi ve yıllık masrafına uygun olması sebebiyle tercih ediliyor. Fiat Doblo. Özellikle eniştelerin ilk tercihi olan bu araç, kısa mesafe yük taşımada, yakıt tüketiminde ve yedek parça fiyatlarıyla kullanıcısına hiçbir sıkıntı yaşatmaz. Piknik sezonunun açılmasıyla yollarda daha çok görebileceğiniz aracın arkasındaki Osmanlı tuğraları veya özlü sözler standart donanım değildir. Hyundai i20. Bütçesi olan, ehliyetini yeni almış ve havalı bir araba tercih etmek isteyen kadınlar arasında kullanımı oldukça yüksek olan otomobilin en büyük artısı otomatik vitesli modellerin fiyatının aynı segmentteki diğer modellere göre bir nebze daha uygun olması. Bu sebeple bu aralar bayan otomobili olarak adlandırılmakta. Honda Civic. 1997 ve 2014 yılları arasındaki modelleri benzinli olmasına rağmen piyasada sıkça el değiştirir ve ilanı yayınlanır yayınlanmaz telefonunuz çalmaya başlar. Kesinlikle sizi arayan bir modifiye tutkunudur ve aracınızı fazla pazarlık yapmadan hemen almak istiyordur. Çünkü modifiyeli bir Honda'nın görüntüsü bir Ferrari sahibini bile kıskandırabilir. Renault Megane. Özellikle hem sürüş keyfine hem de ailesinin konforuna önem veren aile babaları tarafından tercih edilse de modifiye tutkunluğu açısından gençlerin de gözdesi olan Megane en hızlı satılan ikinci el araçlar arasında. Fiat Linea. İlaç dağıtım ve pazarlama şirketlerinin vazgeçilmezi olan Linea, son yıllarda mümessil arabası olarak adlandırılmakta. Bu model araçlar piyasada çok sık el değiştirmekte ve kazasız, kilometresi az olan bir Linea otomobil bulmak hayli zorlaşmış durumda.
Renault Fluence. Yakıt ekonomisi ve konforuyla şehirler arası yolculukları sık sık gerçekleştirmek zorunda olan kişilerin tercihi olan Fluence, vergi miktarı, yakıt tüketimi ve güvenlik açısından göz doldurduğu için piyasada alıcılar ve satıcılar arasında oldukça popüler. Toyota Corolla. Hızlı ve kolay satılabilen araçlar arasında güvenlik konusunda en iyi donanıma sahip Corolla, Japon devi Toyota'nın ticari olarak en büyük gözdesidir. Özellikle çok çocuklu ailelerin tercihleri arasında ilk sırada gelmektedir. Ama bu araçın en büyük özelliği asfalt aracı olmasıdır. Bozuk yollarda veya köy yollarında aracınızdan gelen sesler sizleri hüsrana uğratabilir. Renault Symbol. Renault Fluence'in adeta küçük kardeşi olan bu aracın dizel modelleri yakıt tüketiminde gerçek bir efsane. Az yakıtla çok mesafe kat ettiğinden bu konuda kullanıcılarının çokça yaptığı bir espri bile var. Çoğu Symbol kullanıcısı depo kapağının örümcek ağı bağladığını dile getirir bir espri yapmakta. Volkswagen Polo. Bir Alman ekolü olan markanın bu küçük canavarı kullanıcısına üstün performans sağlamakta ve park sıkıntısı yaşatmamaktadır. Parçalarının pahalı olması bu aracın tutkunlarına engel olmuyor. Hatta modifiye sevenlerin de ilk tercihleri arasında bulunuyor. Renault Clio. Öğrenci, yeni mezun veya yeni evli biriyseniz, bütçenizin yeteceği ve masrafları minimumda olan bir araç arıyorsanız bu Clio'dan başka bir araç olamaz. 90'lı yıllardan 2019'a kadar her modeli ayrı güzel ve Avrupa'da adına hayran forumları kurulan dizel modellerinde bir depo yakıtla bir aydan fazla kullanabileceğiniz bir araçtır. Ford Fiesta. Küçük ve şirin olmasıyla birlikte kullanıcısına sunduğu ilginç renk skalası sayesinde yollarda birbirinden renkli Fiesta modelleri görmek hiç de zor değil. Güvenlik konusunda 2015 yılında Euro NCAP'ten 5 yıldız almış olan otomobil, güvenliğini düşünen alıcılar ve satıcılar arasında çok tutulmakta. Dacia Sandero. Minik jip olarak tasvir edebileceğimiz bu model, dağ keçisi olarak adlandırılmakta ve düşük yakıt tüketimi, vergileri, anında paraya çevrilebilme özelliği araç ticareti yapanlar arasında bir efsanedir. Ayrıca dere tepe dağ bayır gitmek istediğiniz her yere sizi sorunsuzca ulaştırır. Opel Corsa. Minik Alman devi Corsa özellikle üniversite öğrencilerinin arasında oldukça tutulan bir modeldir. Bagaj hacmi yüksek, yakıt tüketimi düşük ve havası yüksektir. Sizlere ikinci el piyasasında değer kaybetmeyecek ve en çabuk şekilde alıp satabileceğiniz araçlardan bahsettik. Umarız fikir sahibi olmanıza yardımcı olmuşuzdur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup zil tuşuna tıklamayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.